Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Hadi gelin yine bir yazım sorusu yapalım. Bakalım kaçınız bu kuralı biliyor? Hatta kuralları diyelim çünkü birden fazla kural var burada. Şimdi saatlerin yazımında neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Bir kere iki nokta kullanmıyoruz, tek nokta kullanıyoruz. Hemen şöyle iki nokta kullananları ne yaptım? Eledim. Üç şık arasındayım şimdi. Şimdi farklar ne? Şöyle bakıyorum. Bu on dört sıfır sıfırda diye okumuş. Gençler biz e, sayılarda sıfır sıfır okuyor muyuz? Hayır, saatlerde sıfır sıfır yazılır ama okunmaz diye bir kural var Türkçe'de. O yüzden Adana'yı da ne yaptım? Eledim. C'ye geldim. on dört sıfır sıfır okumuyorduk. on dört diyoruz ama değil mi? Dikkat edin. dört derken burada T, fıstıkçı şap, sert sesimiz yok mu? Sert sessizde ses olayı vardır arkadaşım. Kendisinden sonra gelen yumuşak ünsüz harfi kendi gibi sertleştirir. Buna D değil ne demesi lazımdı? T demesi lazımdı. Çünkü sert ses gördük mü? Ünsüz benzeşmesi var burada. Burada ses olayı olduğunu göstermediği için bunu da yanlış kabul ediyoruz. Yani doğru cevabımız Edirne'ydi. Neyi öğrendik? Saatlerde tek nokta kullanıyoruz. sıfır sıfırı okumuyoruz ve burada hangi sayı yazıyorsa onu okuyoruz. Bunu on dört yerine iki diye okuyanlar da D gibi düşünebilirdi. Yanlış yapardı. Buna da dikkat etmenizi istiyorum. Artı bir net daha kazandın arkadaşım. Tebrik ederim. Evet, devamını istiyorsanız yorumlarda desteklerinizi bekliyorum. Takip etmiyorsan çok şey kaçıracaksın arkadaşım. Haberin olsun. Gençler, iyi çalışmalar dilerim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.